Bir sabah bu genç kızın dünyası başına yıkıldı. Annesi ansızın hayatını kaybetmişti. Cenaze işleri tamamlanır tamamlanmaz kız çantasını topladı ve hayatın çetin koşulları yüzünden dilenmeye başladı. Mahalleli kendi arasında mırıldanıyordu. Eli ayağı sağlam, bir işe girip kazansın diye. Ama kız kulaklarını onlara tıkadı. Aç kalsa bile çalışmamakta kararlıydı. Tam o gün kaderin kapısını nasıl çalacağını nereden bilebilirdi ki? Bir dedikodu yayıldı. Kral koskoca sarayını satmaya karar vermişti. Sarayın tam 12 odası, 365 penceresi vardı. Ne var ki kralın tek şartı pazarlık yapılmamasıydı. Kaç paraysa o, diyordu. Kız düşünmeden saraya gitti ve kralın karşısına dikildi. Pazarlık yok, tamam dedi. Ama bende para da yok. Üstelik kimilerine borç verdiği yalanını da ekleyerek biraz zaman istedi. Kral kızı ciddiye almıyordu ama ona bir yıllık süre tanıdı. 365 altın sikkeyle anlaşma yaptılar. Daha annesinin ölümünden bir hafta bile geçmeden kız kendini koca bir sarayın sahibi olarak buldu. Çuvalını kaptığı gibi saraya yerleşti. 12 odanın hepsini tek tek gezdi, kokladı, denedi ama hiçbiri içine sinmedi. Sonunda salondaki geniş alana bir yatak serip uzanıverdi. Gözleri tam kapanıyordu ki içeriden bir mırıldanma duydu. Kapıya yöneldiğinde karşısında kocaman siyah bir kedi gördü. Kedi de o da birbirlerine sarılmış gibi oldular. Aynı dertten mustariplermiş gibi geceyi birlikte geçirdiler. Sabah olduğunda ise kedi ortadan kaybolmuştu. Bütün pencereler ve kapılar kapalıydı. Yine de kedi yoktu. Kız şaşkınlıkla nasıl iş bu diye düşündü. Ertesi gece yine uzanmış uykuya dalacakken kedi birden beliriverdi. Kız sinirle bütün gün neredeydin diye sormak istedi. Fakat kedi hiçbir şey demedi. Sadece ağzından kocaman bir elmas tükürüp sessizce yere bıraktı. Kızın gözleri fal taşı gibi açıldı. Hayatında böyle bir pırlanta görmemişti. Elması hemen sakladı ve aklından geçirdi. Bu kedi beni kesin zengin edecek. Gerçekten de her gece kedi devasa bir pırlantayla dönüyordu. Bir süre sonra kızın içine bir kurt düştü. Bu kedide bir bit yeniği var. Sonunda bir gece uyuyormuş gibi yapıp kediyi gözetledi. Kedi kapıya patisiyle dokunarak açtı ve fırtına gibi dışarı çıktı. Kız da arkasından sessizce süzüldü. Sarayın en son odasına vardılar. Oradaki gizli bir kapıdan geçip dar bir merdivenden aşağı indiler. Ve işte o an kız gözlerinin kamaştığını hissetti. Önünde dallarında elmaslar büyüyen bir ağaç duruyordu. Yanında da altın cevizlerle dolu başka bir ağaç. Derken kedi bir anda hoplayıp yakışıklı bir prense dönüştü. Kız inanamıyorum der gibi şaşırdı ama sessizce geri döndü. Ertesi gece kedi yine elmasıyla geldi. Kız elması bıraktığı anda ani bir hamleyle kediyi kucakladı. Her şeyi biliyorum diye fısıldadı. Ceplerinden gizli bahçeden kopardığı küçük bir dal çıkardı. Kedi çığlık benzeri bir ses çıkardı. Sarayın bütün camları çatırdadı. Tüyler döküldü. Etrafı bir karanlık sardı. Ardından büyü bozuldu. Kedi aslında bir lanete tutulmuş prensti. Efsaneye göre kimliğini anlayıp büyüyü deşifre eden kişi onu özgür kılacaktı. Prens kızın tüm borçlarını ödeyecek kadar elmas verdi. Böylece kızın sıkıntıları da geride kaldı. İkisi de kralları sarayları boş verip bambaşka bir hayatı seçtiler. El ele mutluluk dolu bir yola çıktılar. Bu hikaye senin de hoşuna gittiyse videoyu beğenip abone olmayı unutma.